Zerrenin tarifini üstadımız yapıyor ya. O bir profesör demiş, ben şimdiye kadar böyle bir tarif görmedim yani.
Evet. <laughs>
O nasıldı? Zerre Risalesini okuyordunuz değil mi? Nasıldı?
Evet, evet, yazdı.
Onu alayım abi. Heh.
Zerre Risalesini okurken <clears throat> bir fizik profesörü dersi varmış. Samsun'da öğretim görevlileri dersi vardı. Ben belki de gafletle okuyordum. O anda anlayamadım yani. Ama adam demek anlamış ki böyle yerinden zıpladı. Ya dedi biz nokta gibi, zerre gibi şeyleri tarif edemiyoruz. Yani nokta nedir? İşte kalemin deftere bıraktığı en küçük iz. Ya bu diyor noksan bir tarif ama ne yapalım? Bir yerden başlamak lazım işte. Onun için böyle deyip geçiyoruz. Veya fonksiyon diyoruz, işte şu diyoruz. Yani geçiştiriyoruz. Aslında bu bir noksan tariftir. Ben zerrenin gerçek tarifini burada gördüm diyor. Allah Allah nedir diye ben de telaşlandım, meseleyi geriden aldım. Baktım üstadımız gerçekten orada muazzam bir tarif yapıyor. Yani zerre nedir? Önce kastettiğimiz mana nedir yani? Önce onu anlamak için. Mesela zerre Kur'an-ı Kerim'de var. Ama atomu sonradan keşfettiler değil mi? Atom. Zerre nedir? Yani eski müfessirler o zerre madem Kur'an'da var öyle tarif etmişler. İşte gözle görülebilen en küçük parçacık yani. Yani hatta bazıları misal vermiş. İşte güneş vurduğu zaman toz parçaları görünüyor ya, işte ona zerre demişler. Allah Allah. E ne yapsın o zamanki şey öyle. Ama sonradan mesela ne oldu? Zerre ne dediler? Yahu zerre gözle görülen toz parçası değil, en küçük parçacık değil. Peki gözle görülmeyen maddenin en küçük yapı taşı olan atom. Aa, Allah Allah. Kur'an'ın bir mucizesi daha anlaşıldı yani. Bak demek Kur'an atomu biliyormuş yani, atomdan haber veriyormuş dedik. Doğru, bu da doğru. Çünkü Kur'an'ın bir, üstadımız diyor, cümleleri ve kelimeleri bir manaya münhasır değil. Müteaddit manaları var. Her asır kendi dersini ondan alır. E, o asırda toz parçası demişler. Doğru. Ama sonradan ne dediler? Atom. Allah, o da doğru. Zerre nedir? Atom. Doğru. Ama sonra atom ne oldu?
O da parçalandı, bölündü.
O da parçalandı. O zaman ne oldu şimdi?
E,
Yani o zaman zerre nedir? Diyelim ki toz parçası dedik olmadı. Atom dedik olmadı. Çünkü atomun da parçaları var. O zaman gerçek manada hayalen de olsa fikren, ilmen düşünelim. En küçük. Yani daha ondan daha öteye bir şey yok. Yani esir, esir zerresi diyelim. Yahut da ne zerresi dersen de daha da cüz-i la yetecezza, tecezza, ya la tecezza dediğimiz evet.
zaten öyle demişler. Cüz-i la yetecezza demişler. Eskiler yani.
Evet, cüz-i la yetecezza. İşte o nedir?
O nedir? Nedir o?
Şimdi gerçek zerreyi soruyoruz yani.
<laughs>
İşte bu gerçek zerreyi üstadımız tarif etmiş yani.
Orayı yeniden okudum. Allah Allah. Üstadımız orada diyor ki yani sözlerde var. Zerre bahsinin sonunda. Her bir zerre sani hakimin kanunu kader ve kalemi kudretinden çıkan harekete memur birer noktadır.
Bunu okuyunca ne dedi o profesör?
İşte burayı okuyunca adam yerinden zıpladı dedi ya dedi gerçek tarifini ben zerrenin gerçek tarifini burada gördüm. İşte bak biz emri kün feyekün diyoruz. Ol der olur. İşte bu sır anlaşılmadığı için bak tabiata şey yapıyorlar. Halbuki Cenab-ı Hak her an değil mi? Her zaman mesela mevcudatı tecdid ediyor, tazelendiriyor, halk ediyor. Bir daha diyorum her bir zerre sani hakimin yani her şeyi hikmetli ve sanatlı yaratan Cenab-ı Hakk'ın sani hakimin kanunu kader ve kalemi kudretinden çıkan, kader ilme bakıyor yani ilim ve kudretinden çıkan kalemi kader ve kalemi evet
Evet, kalemi kader, kanun, hareket.
ve kanunu kudretinden çıkan harekete memur, memur emri kün feyeküne bakıyor. Yani ol der olur diyor ya, harekete memur birer noktadır. Allahu Ekber. İşte diyor ya zer, imanda zerre kadar inkişaf kainattan daha kıymetlidir.
Ya,
Gerçekten ya zerreler zerreler işte bütün kainatı böyle Cenab-ı Hak onlarla dokuyor, tecdit ediyor, yaratıyor ama iradesiyle, ilmiyle, sonsuz kudretiyle yani hiçbir şey başıboş değil, tesadüfi değil.
hikmetiyle.
Hepsi kalemi kudretten değil mi? Ya sonsuz Cenab-ı Hakk'ın kudretinden, hikmetinden yani nesçolunuyor, dokunuyor yani. Adam ben Allah Allah orada ilk defa dikkatimi çekti. Fizik profesörü yakaladı o cümleyi. Ya dedi biz dedi tarif edemeyiz zerreyi dedi. Gerçek tarifi ilk defa ben burada gördüm dedi. Evet abi.